Merhaba dostlar, ben Mert. Bugün üç kuruş hakkında yeni bir video ile karşınızdayım. Yeni haberlerimiz var. Onları biraz konuşmamız gerekiyor. Yeni katılabilecek birkaç tane oyuncu var ve birkaç tane de bununla alakalı teoriler var. Hepsini bir konuşalım istiyorum. Öncelikle geçtiğimiz videoda bahsettiğim Barış Arduç muhabbeti yalan oldu. Çünkü Uyanış dizisiyle anlaşmış durumda kendisi ve burada oynamayacağı kesinleşmiş gibi duruyor. Onun dışında bir de Netflix projesi vardı ve bence takviminin yoğunluğundan dolayı bu projede oynayamayacak diye düşünüyorum. Kesinleşen bir diğer oyuncumuz Uraz Kaygılaroğlu'ydu. Bu kesinleşmiş gibi duruyor. I M D B sayfasında falan da gözüküyor. Onun dışında bu doktor abimiz neydi ismi? Taner Ölmez. Taner Ölmez de kesinleşmiş gibi duruyor. Bu da bir diğer oyuncumuz. Burada ortaya atılan bir teori var. Çukur'da oynayan bir oyuncumuzun üç kuruş dizisinde direkt olarak oynayacağı, aynı rolüyle oynayacağına dair bir teori. Bu bana çok ilginç geldi. Olursa gerçekten çok ilginç bir şey olur. Paralel bir evren yaratmış olabilirler. Daha öncesinde üç kuruşla çarpışmayı böyle birleştirmişlerdi ve paralel bir evrende işleniyormuş gibi duruyordu. Onun dışında içeride de sürekli olarak referans veriyorlardı. Birebir aynı evrende geçmese de buna referans verdikleri çok fazla sahne vardı. Bu tıkı tık sahnesinden bahsediyorum. Onun dışında ise Aras Bulut İynemli'nin Wikipedia sayfasında üç kuruş dizisinde oynayacağı ve isminin daha belli olmadığı, başrol oyuncusu olduğuna dair de bir görüntü paylaşıldı. İnternette gördüm bunu. Sonra Wikipedia sayfasına girip doğruladım da bunu. Bu çok ilginç geldi bana. Belki Aras Bulut İynemli gerçekten dizide oynuyor olabilir. İnşallah da böyle bir şey görürüz. Bu beni çok heyecanlandı bu haberi görmek. Onun dışında Uraz Kaygılaroğlu'nun diziye katılmasıyla birlikte Neslihan Atagül'ün de dizide olabileceği konuşuluyor. Hatırlarsınız Sefir'in Kızı'nda, Sefir'in, ya bu dizinin ismini ben hep unutuyorum da. Orada oynayan diğer başrollü kız Uraz'la çifti. Oradan belki bir transfer olabilir gibi konuşuluyor. Onun dışında Me- Mehmet Akif Alakurt daha öncesinde Adanalı dizisinde oynamıştı. Belki üç kuruşta tekrardan dizi çekmeye geri dönebilir gibisinden de bir muhabbet konuşuluyor. Onun dışında Azer, yani Cihangir Ceylan, onun da bu dizide oynayabileceği yan rollerden biri olabileceği konuşuluyor. Cihangir'i ben çok beğenmediğim bir oyuncu ama olursa çok da yadırgamam. Alev Alev de Çukur'dan sonra oynatmışlardı. Belki burada da böyle bir rol verebilirler. Belki kötü bir karakter olarak da sokabilirler. Onun dışında Uğur Yıldıran daha öncesindeki İçeride ve Çukur'un koreografilerini yapan, Çukur'da da Kemal karakterini oynayan abimiz kendisi. Burada ufak bir rolü olacağı çok net bir şekilde konuşuluyor. Zaten bence koreografi işini yine kendisi halledeceği için ufak da bir rolü olabilir. Çok da sırıtmaz bence. Onun dışında Murat Yıldırım konuşuluyor. Murat Yıldırım gibi Burak Deniz de konuşuluyor oyuncu olarak.
Bu ikisinin de oynayabileceği, onun dışında İrem Sak da konuşuluyor bu arada. Bu üç oyuncu hakkında çok fazla dedikodu muhabbet dönüyor. Bunları bekleyip görmemiz gerekiyor ama ben İrem Sak'ı gerçekten beklerim ve izlerim bu dizide olursa. Eğer Murat Yıldırım'ın çok fazla bir oyunculuğunu izlemediğim için çok fazla bir şey konuşamıyorum. Ama Burak Deniz Maraşlı'da oynuyor şu anda, dizi bitecek diye konuşuluyor. Eğer Burak Deniz de olursa kendisinin oyunculuğunu da çok beğeniyorum. Onun dışında dediğim gibi üç kuruşta Çukur'da oynayan bir karakterin aynı oyuncu olarak geleceği konuşuluyor demiştim. Bu da gelen bilgiler arasında böyle bir şey olursa gerçekten çok ilginç olabilir. Onun dışında bu ismin Erkan Kolçak Köstendil olabileceği de konuşuluyor. Vartolu'nun hikayesini burada anlatabilecekleri böyle bir teori dolanıyor ortalıkta. Bunu da bekleyip görmemiz gerekiyor. Onun dışında dizinin soygun dizisi olacak kesinleşmiş durumda. Aksiyon dram tarzında bir soygun işi olacakmış ve muhtemelen bu soygundan sonra karakterlerimizin başından geçen olay hikayelerini izleyeceğiz gibi duruyor. Bakalım bekleyip göreceğiz bunu da. Onun dışında daha öncesinde belirttiğimiz gibi içeridenin senaristleri bu dizinin senarist yazım kısmında olacak ve yönetmeni de Çukur'un yönetmeni olacak. Bu bilgileri de verdikten sonra yeni bilgilerimiz bu şekilde. Sizler neler düşünüyorsunuz? Aşağıdan yorumlar kısmında bunları benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Kanala abone olarak videoların devamını takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.